Merhaba arkadaşlar, bütün bu kocaman oyuncak açacağız.
Evet arkadaşlar, bir, bir kutu dolusu oyuncak aldık Mete'ye.
Açayım mı? Açıyorum. Açayım.
Acaba ne çıkacak içerisinden arkadaşlar?
Motor var, motor.
Aa, bir tane motosiklet almış Mete.
Sen uzak, sen uzak.
Kırmızı bir motosiklet.
Bu ne acaba? Bunu açak mı?
Evet, o da senin oyun alanın için.
Makasla keseyim mi?
Onu anneyle evet açalım, gel. Onu açalım arkadaşlar, bunu açıyoruz hemen.
Ben keseyim. Ben keseyim.
Dur dur, anne yapsın, anne yapar onu. Sen anneye bırak.
Anne yapsın önce. Nasıl kesecek acaba bu?
Evet.
İçinden yatak yapacağız.
Evet, Mete'ye oyun alanı için ne aldık? Oyun matı aldık arkadaşlar Mete'ye.
Çıkıyor. Ya taç üstüne taç varmış.
Meteciğim. Evet. Bakın bir numara var.
Basayım mı?
Hemen. Evet arkadaşlar.
Ben yapayım.
Tamam. iki
Ben yapacağım.
üç üç geldi arkadaşlar. Şimdi şimdi dört geliyor. beş geliyor arkadaşlar. Evet, Mete bugün alışverişe gitti. Meteciğim, alışveriş nasıl geçti?
Zaten işte bir tane sürpriz yumurta var.
Ver ver, devamını ver. O sürpriz yumurtayı birazdan açalım. Ama bak şunları yapalım, gel. Ver bakalım. Ha, altıyı ver.
Yakın havada.
Tamam.
Tane dört verdi. Ayakta basayım.
O buranın olacak.
Hı?
Ver yediyi.
Peki bu yakın havada.
Evet arkadaşlar, yedi numara geldi.
Bu ayakta bas.
Şimdi Meteciğim. sekizi ver Meteciğim.
Sekizi mi atayım mı ya?
Ver anneye, ver ver ver. Ama olmaz ki, içinden düştü, gördün mü?
İçinden mi?
sekiz numara içinden düştü arkadaşlar ya, nasıl olacak ya? Hadi Meteciğim hadi. Diğerlerini de aç. Arkadaşlar kutunun içi oyuncak dolu. Mete'ye oyuncak aldık.
Tamam.
Tatam.
Tamam.
dokuzu ver.
Dokuzu mu alayım?
Evet.
Yatak yapacaktık hani.
Tamam işte yapıyor anne.
Ya bana da.
Evet arkadaşlar, Mete'nin oyun sahası hazır artık.
Hadi bir şey.
Evet arkadaşlar, bir tane sürpriz yumurta aldı.
Açamıyor.
Getir bakalım bu tarafa.
Tetiği açamıyor.
Evet, bir tane kamyon aldı Mete. Bir tane tamir çantası aldı.
Açamıyor. Açamıyor. Anne yardım iste anneden.
Evet gel anneyle beraber açalım. Gel burada açıyoruz arkadaşlar. Bir sürü oyuncak açacağız arkadaşlar.
Ben açıyorum.
Evet Mete açıyor şimdi. Meteciğim onun içerisinde ne var ya? Çok merak ediyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar, çok merak ediyoruz. Mete açmaya çalışıyor. Hadi bakalım. Aferin sana.
Burası çıkmıyor.
Anne, anneden yardım istiyoruz.
Açamıyor. Açmak bak.
Sen burada oynayabilirsin bak.
Anne aç.
Say bakalım rakamları say. Say bakalım sayılar.
Bir, iki, üç.
Evet devam. Evet arkadaşlar. Neler çıktı acaba? Mete bir sürü bir şey çıktı. Aa, ne onlar?
Oynamalı bunu.
Ne oğlum onlar?
Oynamalı.
Oyun hamurları çıktı. Makaslar çıktı. Bir şeyler çıktı. Oğlum ne onlar öyle? Aa, makas çıktı bir tane. Bir sürü bir şey çıktı.
Bunun içinde ne var? Bir şey bir şey çıktı.
Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtanın içerisinden bir sürü bir şey çıktı.
Ha!
Ama onları sonra kuralım. Gel. Gel gel gel. Şimdi diğerlerini açalım. Gel. Hadi gel.
Tamam açarken.
Kamyonu açalım arkadaşlar. Bir tane Fisher Price'tan bir kamyon aldık.
Hadi
Kamyonu evet yırtmadan açacak şimdi annesi.
açalım.
Evet arkadaşlar.
Ay çok değil mi? Çok daha soruyor oyunu.
Öyle mi? Tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane kamyonumuz var. Kamyonumuzu çıkartıyoruz. Kamyon çıkıyor.
Ben çıkartayım.
Evet Mete çıkartmak istiyor. Meteciğim kamyonu çıkart. Gel burada çık yap oğlum gel. Bunun üstünde çıkart gel. Bunun üstünde. Otur oraya otur. Otur, burası senin yerin artık. Evet. Evet burada açabilirsin. Çıkart.
Baksanamış.
Tamam. Hadi bakalım. Çek bakalım kamyonu gelecek mi? Gelmedi mi?
Demiyor.
Anneden yardım isteyelim mi?
Evet. Ne ben çıkartayım. Makas değil. Açmıyor.
Evet annesi. Aa çıktı. Evet arkadaşlar kamyonu çıktı Mete'nin.
Oynamını da teti.
Evet onlar da burada. Tamam.
Açak oynamını.
Şimdi Mete. Meteciğim açalım ama diğerlerini açmak istemiyor musun bu kutudakileri ya?
Ha? Açmak istiyorum. Tam seti de açarım.
Evet arkadaşlar yeni bir tamir seti geldi. Otur oğlum otur otur. Evet.
Ya ben açamam.
Anneden yardım isteriz açamazsak.
Aa, anne yardım eder misin ki?
Yardım ediyor annesi Mete'ye.
Nasıl suyu bakın.
Arkadaşlar yeni bir tamir seti geldi.
Aç bir.
Sen açabilirsin artık.
Ben açamam.
Evet. Aa, içerisinde neler var acaba?
Ben bakayım.
Oo Mete, çok güzelmiş tamir çantan.
Çıkıyor mu?
Onlar dönüyordur büyük ihtimalle. Bir daha aç. Aç aç. İçinde neler var aç gör. Bir daha aç. Oğlum bir, bir kapak daha var. Onu da açar mısın? İçindekileri görelim. Evet, içerisinde gördün mü sürprizleri içerisindeki?
Açak mı bunu?
Evet, açalım onları.
Hadi aç. Anne yardım eder misin? Poşet varmış.
Evet arkadaşlar, içerisinde bir sürü tamir seti çıktı.
Bunu bunu açak mı bunu?
Tabii. Al babacığım. Evet arkadaşlar, bir sürü tamir.
Anahtar.
Evet. Anahtarları çıktı. Çekici var. Tornavidası var. Her şeyi var Mete ya. Güzel mi? Sevdin mi?
Şimdi sonra bir daha.
Evet. Meteciğim, diğerlerini açmak istemez misin?
Hı? Diğerini açmak istiyorum. Aa, bak bak bak. Şimdi o.
Matkap da var arkadaşlar.
Şimdi o. O neydi o? Bak da bu.
Matkap. Vuu, matkap çıkmış arkadaşlar bir tane Mete'ye. Meteciğim başka ne var acaba orada, gösterir misin ya?
Bunu açak mı?
Açalım.
Hadi anne yardım eder misin? Açamıyoruz. Ay.
Aa, anne yardım edecek şimdi Mete'ye.
Mete düştü.
Mete düştü arkadaşlar. Ya nasıl oldu Mete ya?
Yeter anneciğim. Bunu, bunu açak mı?
Aç oğlum aç.
Ben açamam.
Tamam.
İşe bak.
Tamam arkadaşlar, oyun hamuru da çıkmış.
Aferin.
Pensesi de çıkmış Mete'nin. Evet. Meteciğim. Aa bak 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 içinde neler çıktı Mete.
Bakayım.
Mete'nin yeni kartları, öğrenme kartları arkadaşlar.
Bir tane daha var. Bu.
Bir sürü kart çıktı ya.
Bakın. Şimdi ne var?
Aa, elinde puzzle'ı var Mete'nin.
Bu da açak mı?
Onu da açabiliriz. Evet arkadaşlar, bunu tanıtacak mısın?
Ben bakayım. Fensiz.
Evet arkadaşlar, pensesi var Mete'nin. Meteciğim onu da tanıt.
Hepsini yetiştim. Bunu da aç.
Tamam.
Bunu açar mısın önce? Bunu bunu.
Sen
Oyun hamurlarını da açacağız arkadaşlar. Şimdi puzzle'ını açıyoruz Mete'nin.
Fazla nasıl bir şeymiş abi ikinizi? Nasıl bir şey bu?
Nasıl bir şeymiş biz de merak ettik ya.
Hatta çok sizi biçemiyor buna.
Aa evet arkadaşlar. Evet, Mete'nin puzzle'ları çıktı. Mete puzzle yapacak artık. Mete üç buçuk yaşına geliyor. Artık puzzle'ları yapmak istiyor.
Hadi hadi be.
Çok seviyoruz. Puzzle oynamayı çok seviyoruz.
Hadi.
Yeni puzzle'ın hayırlı olsun.
Ayım.
Al bakalım oğlum.
Bakayım mı?
Tamam, puzzle yapacağız. Arkadaşlara hadi görüşürüz, bay bay yapalım.
Görüşürüz baba, beni vermeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Ama arkadaşlar bir öpücük atar mısın? Görüşürüz arkadaşlar.
Nasıl atıyor bu?
Biz puzzle yapmaya devam ediyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Nasıl yapıyor?
Yeni oyunlar geliyor sizler için.
Nasıl yapıyor bu?
Onu öğreneceksin şimdi, anneyle beraber öğreteceğiz sana, tamam mı babacığım? Çok sevdin mi?
Bay bay. Oyunda bunu açmayı unuttuk.
Aa, onları unutmuşuz arkadaşlar ya.
Bunu da açacak.
Oyun hamurlarını açalım ya.
Hadi açacak.